Çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Bugün yılbaşı özel bir içerik yapıyoruz arkadaşlar ve yanımda sevgili dostum Abdü var.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Meryem Can'ın kanalında çok heyecanlı bir içerikle birlikte sizlerle olacağız.
Ne yapacağız? Söylesene.
Yani ev yapacağız denildi bize.
Bugün arkadaşlar gingerbread house yapacağız ve bunu görmeden duymadan yapacağız.
Gingerbread House yaptın mı daha önce?
Gingerbread House hayatımda ilk defa burada duydum.
Gingerbread House'un ne olduğunu az önce Abdü yeni öğrendi videodan önce.
Bunun gingerbread olduğunu biliyorum. Doğru mu?
Bu gingerbread man.
Bu gingerbread man, bunun evini yapacağız.
Ev olduğu zaman da house oluyor. Ya aslında aynı malzeme.
Aynı malzemeden ve bunun kurabiyesini bu arada çok severim.
Aynı malzeme.
Bu kurabiyeden ev yapacağız.
Aynen. Onun böyle biz de arkadaşlar hazırını aldık. Betonları, tuğlaları örülmüş. Çünkü benim gözüm kapalı. <laughs> Abdü de duymadığı bir şekilde.
Ha ben duymuyorum. Sana tarif ediyorum, sen yapıyorsun.
Biz onun şeyini asla çıkartamazdık. Direkt yani ilk sallantıda yıkılırdı. O yüzden hazır tuğlalarımız var.
O zaman şöyle bir şey yapacağız. Sen görmüyorsun, ben duymuyorum.
Aynen.
Bu da bilmiyorum mu?
O da bilmiyor çünkü çünkü işimiz yok.
Hiçbir şeyden haberi yok. Baksana garibime. <laughs> Abi olaydan haberi yok. Evet, bu garibana başını sokabileceği sıcak bir yuva yapacağız. Yılbaşında kar yağar falan.
Evet.
Şimdi sıkıntı çıkmasın. Evet efendim, hazırım efendim.
Üstelik karları biz yağdıracağız Abdü üstüne.
Allah'ım nedir, pudra şekerinden mi yapacağız bunu?
Tatlı böyle pudra şekerinden serpeceğiz üstüne.
Evet. Kendi kulaklığımı getirdim bunun için.
Aynen.
Kulaklık yanında getir dediniz.
Hello Kitty sevdiğini görüntülüyorum.
Evet.
Kedin yok mu?
Var.
Kedisi olan herkes Hello Kitty sevebilir.
İbrahim Tatlıses açabiliyoruz mu? Bir kırılım yapalım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Selamun aleyküm kedicik olsa sever miydin?
Selamun aleyküm kedi.
<laughs> Hello Kitty değil de selamun aleyküm kedicik.
Çok kötü espri.
<laughs>
Çok kötü espri. Bunu arkadaş ortamlarında yapmayınız.
Ne yapardın? Aleyküm selam kedicik diye cevap verirdin. O zaman burada da Hello Kitty, Hello Kitty.
Ya ben her gördüğüm kediye bir ne yapıyorsun lan kedi diye derim. Bir derim ne yapıyorsun lan kedi derim.
Ben selam, ne yapıyorsun falan diye ben selam veriyorum.
Kedime selam gönderebilir miyim bu kanaldan?
Ha, tabii ki.
Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir kedidir. Hepinizin bir maşallahını alırım.
Ay maşallah, ben de kedilerime gönderebilir miyim?
Tabii.
Onlar şu anda bu videoyu izlerken hemen benim yanı başımda oturuyorlar eminim. Aslan, Behlül, Yasu, Yaman.
Biz ne kadar saçma bir ikili olduk ya. <laughs> Evet ben hazırım.
O zaman ben de hazırım.
En inşaatçı itemlerimi aldım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada e, malalarım var.
<laughs>
<laughs> Maşalarım var. Harç için nelerimiz var Meryem?
Pudra şekerimiz var.
E, pudra şekerimiz var.
Yumurtalarımız var.
Evet.
Süslemelerimiz var.
Süslemelerimiz var ve evimizi yapacağımız tuğla olarak tabir ettiğimiz, <laughs> görmüş olduğunuz gibi duvar malzemesi olarak kullanacağımız kurabiyelerimiz var.
Kurabiyelerimiz var aslında. O zaman videomuza başlayalım. Ben gözlerimi kapatıyorum. Bu noktadan sonra sana emanetim. Sen de kulaklarını kapatıyorsun. Bakalım nasıl bir ikili haline geleceğiz, çok merak ediyorum.
Ben de şey merak ediyorum. Kulağımda hangi müzik çalacak? <laughs>
Vallahi Temmuz çocuğa düzgün bir şey aç, psikolojisi bozulmasın. Metal falan açma lütfen. Metal sever misin?
Severim de Selda Bağcan çalıyor şu an.
Olsun. Ya yok mu bir Christmas şarkısı Justin Bieber'dan bir Mistletoe moda girsin.
<laughs>
Şimdi artık bu noktadan sonra ben görmüyorum. Abdü de duymuyor.
Hazırsanız kapatıyorum ses çok gelmeden.
Ben de kapatıyorum. Evet Abdü.
Ben tuğlaları açmaya başlıyorum. Hazırsanız.
Ama bir dakika, önce icing'i, kremayı yapmamız gerekmiyor mu? Krema, krema.
Şeyleri hazırlayacağım.
Ben hakikaten niye bağırıyorum?
Malzemeleri bir hazırlayayım.
Sen niye <laughs> bağırmıyorsun peki?
Malze malzemeleri hazırlayayım.
<laughs> Tamam hazırla.
Malzemeleri hazırlayayım. O...
Çok bağırıyor muyum?
Yo.
<laughs> Yok yok.
Malzemeleri hazırlayayım.
Maşallah.
Ondan sonra yavaş yavaş yapmaya başlayalım.
Tamam.
Şöyle bir kameraya göstereyim. Evin bakın.
Göster bakalım. Hı.
Ön kapısı zaten, giriş kısmı falan her şeyi varmış.
Hazır mı? Aa, çok iyi.
Bunları açıp kenara koyayım.
Koy.
Ondan sonra malzemeler için bende malzeme listesi var.
Tamam. Peki bir şey so- söyleyeceğim. Kalın sağlam gibi mi?
Ne?
Ev sağlam gibi mi? Başımızda yıkılmasın diyorum.
Güzel şey duruyor. Normal, iyi.
Ev sağlam mı?
Ha ben
Ev sağlam mı ya?
hiçbir şey yok. Ev, gerçekten evde yokum.
Allah Allah.
Bir daha söyle.
Ev sağlam gibi mi? Neyse bo- boş ver, o kadar önemli bir şey değil. Sen hazırla.
Bak ben hazırlayacağım sana ve bırakacağım, yavaş yavaş yapacağız.
Sen hazırla. Hazırla hadi ya Abdü ya.
Hazırlıyorum, hazırlıyorum.
<laughs> Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz? Hadi hazırla.
Bir dakika, bir dakika. Ha. Şimdi telefonda benim şey var. Tarif var.
Tamam, anladım ben. Ben duyuyorum.
Kabartma tozuyla başlayalım. Bu büyük kabın içine kabartma tozu koyalım.
Tamam. Kabartma tozu yok ya. Pudra şekeri o ya. Pudra şekeri, pudra.
Harcımızı yapalım. Ondan sonra adım adım.
Tamam ama o kabartma tozu değil.
Söylediğin tek kelimeyi bile duymuyorum.
O pudra şekeri değil mi ya? Pudra şekeri. Şeker.
Yiyeceğim mi?
Kabartma tozu değil, pudra şekeri.
Tamam, kabartma tozu değil mi?
Pudra şekeri değil mi o?
Bak, kabartma tozu, tuz, un, su.
Ya kabartma tozu değil ya.
Ha krema. İlk baş tamam tamam.
Pudra şekeri ya.
Pardon. Krema alttaymış.
Pudra şekeri ya.
Özür dilerim abi. Tamam. Yumurta.
Ha, kaç yumurta?
İki tane yumurta beyazı.
Ben duyuyorum yahu.
<laughs> Dur.
İki tane yumurta. Nerede yumurta beyazı? Yumurta nerede? Bir şey söyleyeceğim. Yumurtanın beyazını ben normalde bile çok zor ayıramam.
İki tane yumurtanın beyazı, bir tutam tuz.
Nasıl ayıracağım yumurtanın beyazını?
Yumurtanın beyazı. Hadi kır.
Nasıl yumurtanın beyazını ayıracağım ya? <laughs>
Beyazı.
Beyazı bak şimdi nasıl güzel ayıracağım.
Ayır.
Allah.
Ha. Güzel beyazı akıyor.
Ay.
Sarısını şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Yani sağ el sol el.
Böyle böyle. He?
Sağ el sol.
Ha.
Ha. Tamam, onu ver.
Oldu mu?
Güzel, onu ver. Onu ver.
Hiç ziyan olmasın, hiç ziyan olmasını istemem.
Güzel, bravo. Bir şey söyleyeceğim, bravo. Bak bravo.
Oldu mu?
Bir gram sarısı yok.
Helal olsun bana be.
Evet, ikincisindeyiz.
İşte bir de bana derler ki Abdü mutfakta bu kız hiç başarılı değil derler. Çok kötü derler mutfakta hiç başarılı.
Hadi. Evet. Haklısın. Doğru, hakkı değil mi?
Doğru.
Aşırı haklıyım.
Hadi şöyle şöyle.
Hiç
Sağ el sol el. Sağ el sol. Akıyor. Güzel.
sağ elin verdiğini sol el görmüyorum. Allah gitti gitti. Ay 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 ay.
Bravo. Bir daha yapalım aynısını.
Ay.
Tamam. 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 Sarısı gitmesin.
Sarısı.
<laughs>
Hep sarısı gitti gibi geldi bana ama sanki hiç beyazı gitmedi.
Devam devam.
Bir peçete falan bir şey yok mu? Gingerbread house çok üst seviye oldu. Çok üst seviye başladık yani. Birazcık daha böyle peçete bir şey yok mu ya?
Dur sana peçete vereceğim. Bir saniye.
<laughs> Birazcık daha böyle kekti falan onlarla uğraşsaydık en azından. Heh, teşekkür ederim. Şu diğer elimi de sileyim. <laughs> Ne zor, ne zor.
Meryem.
Efendim?
Şimdi bir tutam tuz.
Bir tutam tuz mu?
Ya tuz hamurunda var, emin misin?
Tuz.
Bak yanlış tarif. Bak göz, gözleri görüyor, tarifi yine de yanlış uyguluyor.
Tuz yok. Şek tuz yok, tuz, tuz.
Tuz yok biliyorum.
Aleyna babamı yürüyorum sana güvenmiyorum. Meryem yumurtayı çok güzel ayırdın. Şimdi sırada tuz var.
Tuz var tamam. Bu arada ben Abdü'ye hiç güvenmediğim için gingerbread...
Bir çimdik. Bir çimdik. Elinde bak. Heh.
Ya adama güveniyordum, adamı elimden aldı gingerbread.
Bir çimdik.
Bir çimdik. İyi midir? Tamam.
Tamam fırlat. Bir çimdik daha at.
Bir çimdik daha, hadi o da benim.
Çok değil, çimdik.
Bu.
Bak çimdik.
İyidir bu bence. Hadi böyle ekleyelim. Nasıl oldu mu? Eklendi ki <laughs> tabağa isabet etti mi?
Tamam güzel. Şimdi sırada dört yüz seksen gram pudra şekeri var.
Burada şöyle bir şey olması gerekiyor bence. Önce yumurtaları çırpmamız gerekiyor bence.
Meryem bu verdiğim şey pudra şekeri. Bunu dök.
Bir. Abdü bak bir şey soruyorum, beni dinle. Önce yumurtaları çırpmamız gerekmiyor mu? Önce bunları çırpmayacak mıyız?
Karıştırman lazım.
Önce bunu karıştıracağız.
Evet.
Sonra bu.
Pudra şekeri bu.
Önce bunu çırpacağız, sonra bunu çırpmayacak mıyız ya?
Üstüne dök, karıştır bununla.
Bak Abdü.
Bak sol elinde şey var. Mala var. <laughs>
<laughs> Bak. <laughs> Dur önce bunu bir çırpalım biz. Dur. Önce bir çırpalım ya.
Tamam karıştır.
Dur ya. Mikser lazım bize. Mikser, mikser.
Mix. Mikser.
Ha, onunla çırpmamız lazım.
<laughs>
Yani bu arada ben de bunları nereden biliyorum? Daha önce birkaç kere işte kek mek yaptıysam oradan.
Bu mikser, eline dikkat et.
Tamam. Tamam. Çalışmıyor ki. Ama Abdü fişini takma.
Biraz gel. <laughs> Çok kısa.
Prodüksiyon. Bir tane daha var, onunki uzun, onu kullanalım.
Evet bir dakika.
Heh, çalıştı.
Dur, eline dikkat et.
Kafana dikkat et sen de. Oluyor mu? Hiçbir yerime sıçramıyorsa sorun yok.
Evet, evet, evet. Güzel, güzel, güzel.
Ama çok güzel koktu. Dur.
Kaldırma.
Şimdi bunun ay ağzıma falan giriyor Abdü. Bir yanlışlık var bence. Ama güzel bence. Yaptıysam güzel bir krema elde ettiğimizi düşünüyorum.
Evet, güzel, biraz daha.
Çünkü yapısı hoş gibi. Bir dur bir tadına bakalım, bekle. Bir dakika. Tat, tadına bakmak önemli.
Meryem biraz daha yapmamızla.
Çok şekerliyim. Iı.
Sonra limon suyu ekleyeceğiz. Limon suyu.
Tamam. Belki de ben gözleri kapalı yemek yapmada çok daha başarılı olacağım. Belki de benim olayım bu, budur yani.
Tamam, tamam, tamam.
Şunu bir sıyıralım.
Yapacağız. Bir dakika.
Anladı değil mi?
Bak bu limon suyu.
O hareket.
Bundan biraz ekleyelim.
Limonu sıktın mı?
Çok fazla değil, az ekleyeceğiz. Bu limon suyu.
Tamam, tamam.
Çok az dökeceğiz. Yakın, yakın.
Evet.
Yetti mi dersin?
Hindistan sokak lezzetleri yapmıyoruz burada. Yukarıdan dökmemize gerek yok. Eline dikkat et.
Tamam.
Evet, bravo Meryem Can. Çok güzel oluyor biliyor musun? Biraz daha yapalım. Aşırı iyi oluyor.
Ne yapacağız ki daha biraz daha fazla yaparsak?
Uuu.
Daha ne, ne neremize koyacağız ki yani?
Meryem.
Efendim, efendim.
Buradayım.
<laughs> Ben hep kameraya. Benim muhatabım bir tane. Sevgili izleyiciler.
Yumurtayı, yumurta çok güzel ayırdın.
Hı hı. Hı. Wow.
Tuz ve çırpma. Harika bir krema. Şimdi bir tane tabağımız var.
Evet.
Tava gibi.
Evet, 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 evet.
Bunu zemin olarak kullanıp evimizi yapacağız.
Tamam.
İlk olarak evin ön kısmını yapacağız.
Tamam.
Ama bunları yapıştırmak için pompanın içine harç doldurmamız lazım.
Tamamdır. Tamam. Tamam, tamam.
Onu yapacağız.
Pompa. <laughs> Harç.
Çünkü onu yapıştırıcı olarak kullanacağız ya.
Aynen, aynen. Aynen. İlk defa şuna pompa dendi.
Bak bu
Buna da harç dendi şu anda.
bu şey.
Yemek, bütün şefler, herkes şokta. Evet, tamam.
Açtım, açtım, açtım.
Açtın mı bunu? Ha, tamam. Tamam, açmışsın hakikaten.
Doldur.
Nasıl dolduracağım ya? Eyvah, ben bunu gözüm açık bile yapamıyorum.
Evet, onun için ha elini birbirine yaklaştıracak doldur. Çevir biraz. So birbirimizi anlayalım.
Anlamayı çok iyi. Aslında anlıyorum ama göremiyorum.
Evet, güzel. Bekle şimdi, acele etme.
Ha, çok mu doldurdum?
Şöyle düşün. Maraş dondurmacısı külaha dondurmayı sürer ya.
Ha, böyle.
Evet. Kaydır.
Böyle.
Evet. İşte taktik, işte Konyaspor.
Bu. Ama güzel anlattın. Güzel anlattın gerçekten.
Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı doldurduk bu arada. Bravo. Sağa doğru yaptığın zaman sıkılır.
Bu kadar doldurmaya sanki. Oldu. Bir peçete daha lazım Abdü.
Dişi oturmadı. Bir daha açıp takman lazım. <laughs> Diş atladı. Çevirmeli yerde diş atladı. Açalım.
Peçete yok mu?
Önce silelim peçeteyle.
Abdü peçete.
<laughs>
<laughs> Heh, oldu.
Evet, şimdi çevirelim.
İşte. Çok şeker koymuşum.
Meryem, şimdi şırınganın içerisine kremayı...
<laughs>
<laughs> Onu bir kenara bırakabilir misin?
Ay pardon.
Gingerman'in evi için gingerbread duvarlarımız var.
<laughs> Gingerman. Ha, burada mı?
Evet.
Tamam.
Bu evimizin ön tarafı. Elini uzat, al.
Burası mı?
O ön kısmı.
Şimdi ben arkadaşlar gelmeden önce en azından keşke bir, bir baksaydım neye benziyor bu diye.
Evet. Evet.
Neresi düz ya?
Evet.
Böyle mi? <laughs> Evet. Evet.
Aynısından bir tane daha var.
Böyle mi duracak ya? Bir temassızlık.
Olmadı. Çevir. Bir daha çevir. Bir daha. Evet, böyle duracak.
Ha, bu neresi ya? Hiç anlayamıyorum. Geometrim o kadar zayıftı ki. Ön, ön taraf. Tamam. Önü.
Aynısından bir tane daha al.
Nereden alayım? <laughs> Nasıl, nasıl alayım?
Bu da karşısına gelecek.
Ay çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Müthiş kokuyor. Ay ben ama bunu ben nasıl yapacağım ki ya?
Yerim seni ya.
Sen şimdi bunun bana yanına bu bu duvarı ver.
Bak ben tutayım, sen sen yap. Bekle.
Duvarlar.
Sen şu şırıngayı al. Elinde şırınga var. O şırınganın arka kısmını biraz itele.
Tamam.
Sıkacak pozisyona getir. Ben yardımcı olacağım.
Yavaş. Evet, dur dur sıkma.
Ha, <laughs> geliyor mu?
<laughs> Evet, şimdi biraz sık. Çok az sık.
Tabağa sıktım diye düşündüm ben. Tabağa sıkmadım.
Çok az sık be.
Nereye sıkayım?
Olduğun yerde sık.
Buraya. Oldu mu?
Tamam.
Ya inşallah kremanın yapısı iyidir ya.
Bir daha sıkalım. Evet, bekleyelim.
Elim yapış yapış oldu.
Şöyle yaptık.
Abdü malzemeden kaçma bak. Ev başımıza yıkılmasın.
Bunu da takıyorum. Bekleyelim bir saniye. Şimdi kolunu uzat.
Evet.
Evet. Duvarları kur.
Evet.
<laughs>
<laughs> Nereye? <laughs> Duvar. Buraya mı?
Evet, o duvara.
Tamam dur sıkıyorum. Heh. Sıktım. Yapıştır. Yapış. <laughs> Nasıl ya, yapışmıyor mu?
Bayağı zor. Yardımcı ol. Evet. Güzel. Güzel güzel.
Dur bunun bunun şeyi nerede Abdü?
Al.
Yapıştırmam gereken ev, evin kapısının duvarı nerede?
Biraz daha ileriye doğru götür. Evet. Paralel yap şimdi biraz.
Yamuk, yamuk ya.
Evet.
Ha.
Bastırarak olmaz o. <laughs> Aa, durdu.
<laughs> Dur. Olacak olacak.
Çok güzel. Bırakalım şimdi böyle.
Ben Sims'te o kadar çok ev yaptım ki.
Çok güzel.
Şimdi diğer kapıyı. Diğer kapı.
Bir sıksana Meryem.
Nereye? Nereye sıkayım?
Sıkar mısın?
Nereye?
Evet.
İyi mi? Nereye sıkmam gerektiğini söylemen gerekiyor ama ben gökyüzüne sıkarım, her yere sıkarım böyle olursa.
Sen sık, ben yapıyorum. Tamam.
Yapıştı mı?
Meryem.
Efendim?
Evin yan duvarlarını ve girişlerini yaptık. Şimdi çatısını yapacağız.
Yaşasın. Tamam. Yani alttaki duvarları full yaptık mı?
Bekleyelim. Evet. Şimdi bak. Bak bu dikdörtgen.
Hiç beni duymuyor ki ya.
Bak bu dikdörtgen çatı bunlar.
Tamam.
Bunun dört tarafına harç.
Harç. Havuz yapacak mı?
Bırakıyorum, sen yap.
Evimize havuz da yapacak mıyız Abdü?
Evet, dört tarafına böyle gezdir.
Çok olmasında problem yok. Çünkü kar yağmış.
Biraz daha çevirelim. Biraz daha çevirelim açısal olarak. Biraz daha. Yok, öbür tarafa. Evet. Gel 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 gel.
Şu an bu koyduğum şekliyle ev hiç benim hayalimdeki gibi değil.
Bravo.
Geometrik olarak çok yanlış düşünüyorum ben demek ki.
Bravo. Bir şey söyleyeyim mi? Dur. Düşmüyor.
Düşmesin. Tutuyor mu?
Şimdi öbür çatıyı yapacağız.
Tutuyor mu? Bura arka değil mi?
Bu kısma sıkacaksın.
Ön. Buraya sıkacağım.
Evet.
Tamam. Nerede? Nereye gitti?
Bu bitmiş.
<laughs> Ya eyvah. Tamam, daha iyi, en azından buradaki evimizde kurur biraz.
Şırınganın içindeki bittiği için mecburen kaseden süreceksin.
Ha ama ol ama ama bir dakika.
Önünde.
Buna zaten doldurmamız lazım çünkü süsleme yapacağız. Bir dur. Bir dur Abdücüm bak.
Meryemcim. Çab- çabanın farkındayım.
Bir dur. Bak. Bir durun. Bir dur.
Çabanın farkındayım ama duymuyorum.
A ay. Ay Abdü bak.
Terledim duymaya çalışırken.
<laughs> Bak.
Duymaya çalışırken terledim.
Dinle beni. Bana bak, bana bak. Dolduralım şırıngayı.
Şırınganın içine mi doldurmak istiyorsun?
Evet, evet, evet.
Tamam.
Biraz yardımcı olalım birbirimize.
Çok zor.
Biraz.
Şırınga dolduralım.
<laughs> Tamam. Acaba kapağı nerede?
Bu, bu al Meryemcim.
Heh.
Abdü ne yapıyor şu an?
Evi, evi, yıkılan evi yapıştırmaya çalışıyor.
Tariflere falan mı bakıyorsun? Bir peçete ya şuradan. Buldum ama. Ya buldum işte. Ben artık her işimi kendim yapıyorum. Abdü sana ihtiyacım yok. Şu ana kadar <laughs> göstermiş oldum.
Meryem çok kötü bir haberim var. <laughs>
<laughs> Ne oldu? Ev yıkıldı mı? Ya. Hayır. Nasıl yıkıldı? Ya nasıl yıkıldı Abdü ya?
Ufacık bir problemimiz var.
Nasıl yaparsın?
Meryem. <laughs>
Ben burada kendim tek başıma şunu doldurdum. Kağıt havluyu buldum. Sen de o sırada nasıl evi yıktın?
Yok, sizin yapacağınız şu.
Sizin yapacağınız işi diye küfür edecek zannettim bir an.
Şuna süreceğiz. Şuna süreceğiz. Şu elinize doğru uzattığım kurabiye sürüyoruz Meryem Hanım.
Neresine? Burasına mı? Burasına mı? Buraya mı? Buraya mı Abdü? Abdü! Şşş! Hayır bir şey.
Ne?
Alo! Buraya mı? Buraya mı?
Meryem.
Ya! <laughs>
<laughs> Evimiz barkımız yıkılıyor Meryem. Meryem ev yıkıldı.
Ben bunu nasıl yıkıldı?
<laughs> Bir dakika. Bana bir dakika verir misin?
İşin kötüsü ben yıkılmamış halini göremedim bile. Yani bir noktada bu ev bir şeye benziyordu. Çünkü herkes aa çok iyi gidiyor falan dedi. Ben o halini göremedim. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Şuraya sürelim.
Neresi?
Bu elimizdeki kurabiyeye sürelim.
Neresine süreyim? Buraya mı, buraya mı? İki tarafı da aynı mı bunların? Ha?
Abdü şu an kafasına göre bir şeyler yapıyor.
İki tarafı da aynı mı?
<laughs> Evet, bu yüze, bu yüzeyine süreceğiz, evet.
Buraya mı?
Tamam.
Yine bitti ya.
Bir dakika. Bir dakika Meryemciğim.
Yardım etmek istiyorum.
Dur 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 dur. Bence şu an çok güzel oldu.
Tepesi açık mı evin?
Mimari bir tasarım oldu.
Mimar Selim Bey'in son dokunuşu. <laughs> Ya bir şey eksik ama nasıl, neyini süsleyeceğiz ya?
Böyle yapabildik. Diğer bizimki de.
O zaman şimdi çatısını süsleyelim.
Evet, tam üstünü süsle.
Çatı, çatı nerede? Ama nerede çatı? Çatıyı göstermen lazım.
Evet, sıkalım üzerine.
Abdü çatı nerede? Ay, üçgen değil mi çatımız?
Yavaş. Biraz daha yukarıdan sıkarsan kar gibi olacak.
Ama hayır, karı pudra.
Sen yukarıdan aşağı doğru sık.
Ka- karı pudra. <laughs> Bitti, bunu dolduralım gel. Ya Abdü şunun kapağı nerede? Ya Abdü bir anda yok oluyor gibi.
Devam, biraz daha dolduralım Meryem. Bir şey söyleyeyim mi? Gingerman bu evi gördüğü zaman...
Diyecek ki Allah belanızı versin. Bana ümit yok gibi geliyor ama.
Ama biraz bizimki şey biraz
Kolumu sıvasana. Ellerim çok pis. <laughs> Onu ben de yapardım Abdü.
kirlenmesin kızcağızın kazanı.
<laughs> Çatıya ben kar böyle şöyle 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 bir desen yapmak istiyorum.
Meryemcim. Meryemcim. Sen yukarıdan sık, ben evi şekillendireyim, devirmeyelim.
Efendim, efendim.
Güzel oldu çünkü.
Sen bana evin tam nerede olduğunu söyle.
Biraz daha kaldıralım.
O kadar yüksek mi?
Biraz daha kaldıralım. Yavaş yavaş sıkalım.
Abdü, Abdü, Abdü bu kar değil ya. Yanlış anlatıyorsun ya.
Hiç kafamızdakiler aynı değil ya.
Meryemciğim bizim bunun başka şekilde yapma lüksümüz yok.
Bu kar değil Abdü. Bak. Var bak, nasıl yapacağız biliyor musun?
Biz öyle bir pozisyonda değiliz.
Normalde planım benim şurada elek var. Pudra şekeri var. Elekten pudra şekeri böyle.
Süsleme.
Evet, karı öyle yağdıracağız. Bu çatı kiremitleri böyle.
<laughs> Bizim ev tam öyle olmadı ama biraz yukarı kaldır kolunu.
Bak. Tamam.
Tamam. Biraz daha. Kaldıralım kolumuzu biraz.
Bir şey var sanki engelliyor sıkmamı.
Biraz kolumuzu kaldıralım. Yıkılacak yoksa.
<laughs> O kadar, o kadar.
Evet. Evet. Yeter.
<laughs> Tamam.
Yeter yeter. Kar muhabbeti yeter. Perişan olduk zaten.
Hayır, hayır. Bir dakika dur. Bir dakika.
<laughs>
Abdü, lavaboya götürsene beni. Bir ellerimi yıkayayım.
Elimizi yıkayalım mı?
Elimizi yıkayalım. Diyor beni.
Peçete veriyorum Meryem.
Tamam. Abdü, dudaklarımı oku. Oku dudaklarımı oku. Elek ve pudra şekeriyle kar.
Pudra şekeri.
Evet ve elek, elek.
Tamam.
Şuradaki kurabiyeleri evin önüne koyalım.
Ha sen kalp yapmak istiyorsun.
Kalp olsun hem.
Anladım. Kalpleri koyacağız, pudra şekeri yapacağız, kalpleri kaldıracağız.
Aynen.
Doğru mu?
Her yere dökeceğiz aynen. Evin üstüne full.
Tamam. Tamam.
Dök. Nerede? Ev nerede?
Tamam, biraz daha, evet biraz daha gel. Başla şey yapmaya. Evet, yap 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 yap. Sağa doğru, sola doğru.
Her yere.
Gezdir kolunu iyice. Evet. Devam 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 devam. Çok güzel oldu biliyor musun Meryem?
Ama çok güzel de koktu.
Evet.
Oo mis.
Evet, çok güzel oluyor. Evet. Tamam.
Tamam. Şöyle bir son dokunuşlarımızı. Ama bütün evin üstündekiler uçmadı mı şu an?
Evet. Yeter. Kenara koyalım bunları.
Tamam. Son dokunuşlarla gayet güzel olduğunu ben düşünüyorum.
Kalpleri kaldırayım mı?
Kaldır hadi. Ben mi kaldıracağım?
Yavaş.
Sen bunu evin çatısına mı koydun? Ben kaldırım taşı olarak düşündüm.
Kalsa daha iyi gibiydi.
Çünkü benim düşündüğüm şey olmamış. Ben bunu böyle yola koyarız diye düşünmüştüm. Sen çatıya koymuşsun.
Efendim.
Yanlış yere koymuşsun kalpleri.
Yerlere mi koymak istiyorsun?
Yerlere koyacaktık ama boş ver artık.
Yerde yerimiz yok. Bahçe alanımız dar.
Bambaşka hayaller vardı.
Meryem.
İsterdim pembe panjurlu olsun, geyikler gitsin.
Belirli bir pozisyona getirdik.
Evet.
Süslemeye geçelim.
Tamam.
Ben sana süs malzemeleri vereceğim. Sen böyle serpiştir.
Tamam.
Gönlüne göre.
Daha estetik bir şey olur demiştim ama serpiştirelim.
Bak burada kelebekli şeyler var. Onlardan bir avucuna vereyim. Bunları fırlatma yöntemiyle yapalım.
Fırlatma yöntemiyle.
Yani böyle yandan serp.
Oluyor mu?
Çok güzel. Taş boncuklarımız var.
Taş boncuk. Onlar güzeldi.
Çikolata boncuklar tabii. Güzel ha tabii.
Onlar birazcık daha, onlar da biraz daha yılbaşı vibe'ı vardı.
Kaliteli.
Versene.
Parayı harcamışsınız yani.
Yok, çok ucuz.
Evet.
iki liraya falan aldık.
Yandan böyle, yukarıdan değil. Yandan versene onlar böyle. Evet. Dur.
Böyle mi?
Adamı vurma bir saniye.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Semuz iyi misin?
Dur, dur, dur.
<laughs> Evet.
Dur. Bu sanat, sanat.
Çok güzel oldu. Bravo.
Arkadan da arkası boş kaldı.
Bunu bence böyle ağaç gibi yanına.
Hayatımda ilk defa baston şeker görüyorum. Allah! Allah!
Şu an gözüm görmese de ben bu esprinin ne kadar kötü olduğunu anladım.
<laughs> Evet.
Şey yapamaz mıyız? Böyle ağaç gibi duramaz mı yanında?
Yola mı dikelim bunları?
<laughs> Böyle aynen. Yapışkanla yapıştıralım tabağa, olmaz mı?
Ne istiyorsun?
Şöyle dur.
Allah! Tiyatro mu yapalım? <laughs>
Şöyle, şöyle ayakta dur, duramaz mı dirayetli bir şekilde? Evin yanında ağaç gibi.
Bir saniyeni rica edebilir miyim?
Bak Abdü, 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 Abdü. Pestel Abdü, Abdü. Pişt. Abdü bir şey diyeceğim, baksana bana. Benim bir fikrim var ya. Ya benim bir fikrim var. Neredesin?
Ne?
Şu kalpli kurabiyeler var ya. Nerede onlar?
Kurabiye.
Ha ha. Onları böyle evin önüne kaldırım taşı gibi.
Tamam.
Evin önüne giden yol olsun o. Ya nerede?
Olur.
Ya buldum. Ben kendim buldum. Kendi imkanlarımla. Kendim düştü bir tanesi de yere. Ama ben evin tam olarak... Ay bir şey düştü. Şeker düştü.
Bayağı güzel oluyor. Bu istediğin şeyi yapacağız bu arada.
Bak sana ne diyeceğim. Bir tane kurabiye vardı.
Çok güzel.
Onu evin...
Tamam, oraya değmeyelim.
Onu <laughs> evin...
Bir, bir adım bana doğru gelir misin?
Abdü! Abdü! Ya bir baksana.
Efendim Meryem.
Bir tane kurabiye vardı. Böyle yılbaşı kapı süsü şeklinde. Onu kapıya yapıştıralım.
Kurabiye mi?
Aynen kapı süsü.
Çikolatalı.
Hayır diğeri.
Onları kullandık.
Yanında çikolatalı olmayan. Yeşil olan.
Ne?
Yeşil.
Ben renk körüyüm abi.
Yeşil olan. Ay.
<laughs> Yeşil dedi değil mi?
Evet.
Yeşil yok bende. Yaratılıştan yok.
Yeşile ne ne bir o ağaç şeklinde olan o zaman. Çalı çalı. Kapı çalısı. <laughs> Kapı süsü. Ya paketli olan. Paketli bir paket.
Patates. Paket.
Ha?
Hangi? Bunu mu istiyorsun?
Hayır ya bunu bu, bu şeker bu değil aradığım.
Donut gibi bir şey var.
Bu bu bu.
Bu mu? Tamam.
Bunu şöyle kapının önüne. Kapı süsüne benziyor ya. Bu arada bu da gingerbread ha.
Tamam.
Tam kapıya. Anladın mı?
Bir yere bırakmak mı istiyorsun onu?
Kapıya yapıştırmak.
Kapıya yapıştıracaksın.
Evet. Kapıya. Kapının önüne. Kapı süsü bak.
Kapıya yapıştıracağım diyor. Evet. Tamam. Onu yapıştıralım kapıya.
<laughs> Kapı. Ya evin kapısı duvarları falan biraz alakasız mı yerlerde ya? Bu nasıl kapı ya?
Tamam. Yapıştırdık kapıya.
Renkli mısır gevreklerinden çatıya koyalım. Anladın mı?
Çok güzel gidiyoruz. Şimdi hemen bir saniye bir işim var.
Bak hiçbir şey anlamadı gene. Hiçbir dediğimi duymadı ya.
Bu çaba çok anlamsız. <laughs> Bir buçuk saattir anlamaya çalışmamız. Atla sırtıma beraber yapalım. Atla. Atla. Atla böyle yapalım. Sen bana emret ben yapayım ya. Bu çok güzel bir şey. Bunu serpiştirelim biz.
Değil mi? Bence tek tek çatıya yapıştıralım. Olmaz mı güzel?
Öyle bir pozisyonda değiliz.
<laughs>
Sen fırlat böyle.
Benim hayal ettiğim gibi olmuyor galiba.
Serpelim. Elini biraz kaldır.
Bu ev kaç katlı? Niye bu kadar elimizi kaldırıyoruz? Tek katlı değil mi Abdü?
Yeter. Hepsini döktük.
Abdü. Ay.
Tamam, biraz daha vereyim bir saniye. Tam istediğin gibi oldu.
Ne? Şu an arkada böyle tatlı bir şarkı çalıyor.
Son bir iki tane bir şeylerimiz daha var. Güzel bir şey yapmaya çalışıyorum. Evet.
Şu anda mimarımız son dokunuşlarını yapıyor. Olduk mu?
Şimdi açıp izleme zamanı.
Bu ne ya?
Bu, bu kullanacağımız bir şey değil bu.
Ha, ha bunu yanına koyalım, süs güzel olur.
Süs bu. Evet, bahçe, bahçemiz bu.
Diğerini de ko- Ay.
Ne oldu?
Kırdım mı evi?
Yok.
Diğerini de koyalım yanına.
İki tane var.
Ha, onu da koydum.
İki tane var.
Tamam. Çok heyecanlandım. Açayım mı gözümü? Bitti mi? E, ağaçların da mı üstüne acaba?
Aa, ona pudra şekeri yapalım mı?
Evet, evet, evet.
Yapmayın
Ona da kar,
Tamam, onu sen yap.
bir daha kullanın.
Bekle.
ona da kar yağdıralım.
Bunu tut.
Çöpe gitti o da.
Ben dökeceğim, sen çırpacaksın. Biraz kolu kaldıralım.
Tamam.
Jingle bells, jingle.
Jingle bells, jingle all the way. Na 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 horse open sleigh.
Biraz daha kolunu öne doğru götür.
Dancing to the snow, not horse open sleigh. Ben çok ümitliyim bu arada. Kulağı duymasa da gerçekten böyle büyük bir emekle canhıraş çalıştı. Ben zaten canhıraş çalıştım. Arada bir iletişim problemleri yaşadık. Değil mi? İletişim... <laughs> İletişim problemleri yaşadık değil mi Abdü? Abdü gitmiş. Abdü burada mısın? Abdü hiçbir şeyime tepki vermiyor ya. Abdü benim suratımı da mı görmüyor arkadaşlar ya?
Görmüyor şu an arkanda da.
<laughs> Abdü. Abdü bu kadar mutlu olduğuna göre evimiz çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ben şu an tam bu arada hakikaten gözleri kapalı böyle evinin son halini göreceğim.
Meryemciğim. Hazırsan gözlerini açalım mı?
Tamam, yüksek tepki verirsem, aa falan çığlık atıp bayılırsam şaşırma ama.
Hazırsan gözleri açalım mı? Meryemciğim, ben kulaklığı bir çıkarayım.
Tamam. Ay ben çok heyecanlandım.
Gerçekten dünya varmış. Hazır mısın?
Hazırım.
Bence güzel bir dünya kurduk. Kötü değil. <laughs> Bizimki farklı bir tasarım oldu. Üçgen evler var ya.
Evet.
Biliyor musun?
Bungalov tarzı mı?
Bungalov tarzı ama bu daha fütüristik, daha zengin bungalov diyelim. Ancak öyle çözebildik diyelim. üç, iki, bir, açtık.
<laughs> Gerçekten. Bir şey, bir yanlışlık olduğunu ben anlamıştım zaten diyorum.
Ama güzel olmadı mı? Bak ön tarafa koymak istediğin şeyi de koydun. Çatı da var.
Şunu yapmak istemiştim. Evet, onu yaptık.
Yaptın.
Olmuş bir şekilde. Şu kalp şeklini çıkartmak istemiştim ama bakmak istiyorum.
Evet, oldu. Ön taraftan bir bakmak ister misin? Buyurun. Bak Orhun abideleri gibi bir... Bak bunun üstüne teras koyarsın. İçeride evet biraz kullanım alanı dar. Ama dört duvardan çıkıp yenilikçi bir tasarım yaptık seninle birlikte Meryem.
Bizimki neye benzemiş biliyor musun Abdü bence? İ E T T durağına. Şöyle bir şey sormak istiyorum, ilk gözüme takılan detay. Bunu dik koymayı sen mi tercih ettin yoksa süreçte mi bu hale evrildi?
Şöyle galiba bizim yaptığımız krema harç yapıştırıcı özelliğini tam taşımadı. Limonu mu çok koyduk, tuzu mu az koyduk hmm. bilmiyorum. Biz başta düzgün gingerbread house yapmaya başladık. Doğru bir yerleşimde bulunduk. Bulduk ne yapacağımızı ama çatı sürekli kayıyor.
Çatıyı koyuyorum kayıyor. Çatıyı koyuyorum kayıyor.
En azından ben demiştim ya, en azından şey demiştim ya, başımızın üstünde bir çatı olacak mı demiştim.
Evet.
Var ama duvar yok mesela. Ben yanlış manifest bu işte.
Duvar var. Ah, duvar var ya.
Ha.
Bak yan duvarlar var.
İşte hani önde ve arkada duvar yok.
Ön duvar da var. Ha, ön duvar.
O yüzden o konuda
Ve hayatımda ilk defa yaptım gingerbread house. Olmayınca bağ evi, bağ evi yapalım dedim ben.
bir daha da yapma. <laughs>
İzleyicilerimizden, izleyicilerinden nacizane e, yorumlarını almak isteriz. Bu kadar yapabildik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Size de bir gingerbread house yapmak istedik yılbaşında. Sen üzüldün, sen üzüldün mü böyle olunca?
Böyle burada falan filan bir şeyler.
Yo, üzülmedim. Önemli olan zaten üzülmedim ona.
Gerçekten üzüldü.
<laughs>
Bu kadar. Bir şey söyleyeyim mi? İnan.
Üzülmedim.
Ana vallahi üzüldü. Bizim <laughs> Özür dilerim.
<laughs> Önemli olan.
Gerçekten mutlu ol diye çok çabaladım yani. Temizlemeye falan çalıştım. Bu kadar yap- yapabildik.
Evet. Üzülmedim çünkü zaten bence bu gingerbread evi yapmanın olayı tamamıyla sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmek yani. Uzun zamandır görüşmüyorduk Abdü'yle. Bizim için iyi oldu. Yani gingerbread adamın belki kafasına sokacağı bir evi yok ama bizim için gayet keyifli oldu yani.
Özür dilerim arkadaşlar.
<laughs>
Gerçekten bu kadar becerebildim. Yani sen görmeyince işimiz bayağı zorlaştı.
Sen hiç beni dinlemeye çalışmadın ama.
Dene, denedim.
Beni duymak için çabalamadın bile.
Ama gene de iyi ilerledik bence.
<laughs> Ama yine de iyi ilerledik bence de.
<laughs> Evet. Yeni yılda sevdiklerinizle birlikte güzel bir yılbaşı geçirmenizi diliyoruz.
Aynen öyle. Umarım şu anda bizi izlerken keyfiniz yerindedir. Belki bu videoyu şu anda tam olarak yılbaşı gecesi izliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım yeni yılda da yine hep birlikte oluruz. Güzel videolar çekeriz. Öyle değil mi Abdü?
Evet, mutluluk, huzur, sağlık ve para umarım yeni yılda sizi bulur diyoruz.
Aynen öyle. O zaman ben klasik esprimi yapayım. Seneye görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>